Bıdı bıdı söyleyecek pişmanlıkları.
Zeynep Banu Dalaman.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Şimdi televizyon aslında çok öğretici bir araç. Tüm duyulara hitap ettiği için aslında en fazla biz televizyonlardan öğreniyoruz. Bu fark edildiği andan itibaren aslında ülkeleri yönetenler, dünyayı yönetenler bunu bir ideoloji taşıma aracı olarak kullandılar. Özellikle Amerikan şov dünyasına baktığımız zaman Amerikan filmlerini izlerseniz hepimiz izlediği gibi onlarda hep şunu görürüz. İşte vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi ve Amerika'nın dünyaya nasıl hakim olduğu ile ilgili bir takım şeyleri görürüz. Buradan yola çıkarak aslında Türkiye'de de böyle bir dalga olduğunu görüyoruz. Özellikle Kurtlar Vadisi dizisinde.
Biz kıskanç bir toplum muyuz Türkiye'de?
Türkiye kesinlikle kıskanç bir toplum. İşin tabii siyasi boyutu da var. Onu daha sonra isterseniz gireyim ama kıskançlığı tanımlarken iki çeşit kıskançlıktan bahsediyoruz. Biz bir anlık kıskançlık var ki bu her insanda olan, işte birinin daha üstün olduğunu gördüğün zaman işte kardeşe duyulan, sevgiliye duyulan kıskançlık. Bir de yapısal kıskançlık dediğimiz bir şey var ki aslında bizi ilgilendiren, yani benim bilim alanını ilgilendiren kıskançlık bu. Toplumun yarattığı bir kıskançlık normları var.
Fetih Günü olarak yıllardır yapar ve çok ustalaştılar o konuda. Yani bayağı kutlama biçimini
Evet, ve çok büyüyor sanırım.
İşte bu kültür endüstrisi, bu
filan değiştirdiler.
Ya
bahsettiğiniz.
Evet.
otobüslerle Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Teknelerle, otobüslerle. Yani inanamadım, bir gün gördüm. İçeride nasıl bir kutlama yapılıyor inanın bilmiyorum ama işte sivil hareket budur. Sünni ve Arap olan bir ülkede sanki ve daha çok Müslüman kardeşlere, Türkiye'ye yakın bir çoğunluk olduğunu düşünürsek Suriye'de bu hakları almaları daha da zorlaşacak Esad rejimi yıkıldıktan sonra, eğer şimdi böyle sessiz sessiz düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla bu haklarını almadan Esad rejiminin devrilmesini pek istemezler gibi böyle çok değişkenli bir konuyu bayağı açtım değil mi hocam? Evet. <laughs>
Gün ortasıyla devam ediyoruz. Stüdyoda çok değerli bir konuğum var. İstanbul Aydın Üniversitesi Türkiye Araştırmaları Merkezi Başkanı Sayın Zeynep Banu Dalaman, aynı zamanda sosyolog ve siyaset bilimci. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İsterseniz öncelikle bu mutabakat metninden başlayalım. Önlemler konusunda yeterli midir? Yapılması gereken şeyler var mıdır?
Şimdi öncelikle Türkiye'nin konumunu, yani Orta Doğu'daki konumunu çok iyi belirlemek lazım. Aslında ben daha önce, bundan 3-4 ay önceki programlarda da her zaman söylüyordum. Bölgede Kürt sorunu çözülmeden aslında bütün bu Arap Baharı dediğimiz şeylerin de çözülmesi ve Türkiye'nin iç siyasetinde bir takım açmazların çözülmesi çok imkanlı değil. Şimdi burada Kürt sorunu dediğimiz zaman 4 tane ülke devreye giriyor. Irak, İran, Suriye ve Türkiye. En fazla Kürt Türkiye'de var.
Politikadan hareketle hem de uluslararası gelen desteklere ve karşı çıkışlara da bakarak bize söyleyebilir misiniz Sayın Dalaman? Türk hükümeti Suriye krizini başarıyla yönetebildi mi sizce şu ana kadar?
Şimdi Türk hükümetinin politikalarında yaklaşık bir 20-25 gündür bütün bu Suriye krizinden önce bir değişiklikler oldu aslında. Bunu biz ilk önce biliyorsunuz bir Kürt probleminin çözülmesine yönelik Sayın Tayyip Erdoğan'ın bütün partilerle görüşme süreci vardı.
Peki Zeynep Hanım, sizi dinleyelim. Ne dersiniz baktığınızda muhafazakar kadına ne oluyor diye sordunuz mu <laughs> konuştuklarınızdan sonra?
Aslında tabii Türkiye'de şöyle bir kavram karmaşası olduğunu ve tanımların da çok değiştiğini görüyoruz. Muhafazakar kavramı nedir bir defa? Biraz önce Sevda Hanım da sordu. Bir defa öncelikle şunu söylemek. Muhafazakar bir şeyleri değişime karşı korumak. Yani asıl kelime anlamıyla konserve etmek kelimesinden çıkmış ve Fransız devriminde Edmund Burke diye bir düşünür. Fransız devriminin o özgürlükçü, eşitlikçi, devrimci şeylerine karşı korumak için muhafazakarlık budur. Yani bir batı kavramıdır aslında.